Sevgili arkadaşlar, hepinize merhabalar. Bugünkü dersimizde Cumhuriyet Dönemi hikayesi, aslında Cumhuriyet Dönemi hikayesinin öncesinden de bahsedeceğiz. Tanzimat dönemi, Servet-i Fünun dönemi, Fecrati dönemi ve en son Milli Edebiyat ve Cumhuriyet dönemi hikayelerinden bahsedeceğiz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Videolarımız arka arkaya gelecek arkadaşlar. Sınıfım hazır, herkes hazır. Sevgili öğrencilerim, evet, heyecanla bekliyorlar ve dersimize başlıyoruz. Konu başlığımızı görüyorsunuz arkadaşlar. Hikaye, dünya edebiyatına baktığımızda biz hikaye ile ilgili olarak neler görüyoruz? Dünya edebiyatında ilk hikaye arkadaşlar Decameron'dur. Bakın dikkat edin. Boccaccio'nun yazdığı arkadaşlar Decameron diye bir hikaye vardır. Bir hastalık neticesinde bir grup insanın bir evde kalarak birbirlerine anlattıkları 12 tane hikaye vardır bu hikaye kitabının içerisinde ve dünya edebiyatında ilk hikaye kitabı olarak da bilinir. Peki bizim edebiyatımıza geldiğimizde karşımıza Emin Nihat'ın Müsameretname adlı bir hikaye kitabı karşımıza çıkıyor. Bu da Türk edebiyatında ilk hikaye denemesi olarak bilinir arkadaşlar. Yalnız dikkat edin, ilk hikaye kitabı değil, ilk hikaye denemesidir arkadaşlar. Bu da önemli bir bilgi. Peki Türk edebiyatında ilk hikaye denince aklımıza kim gelecek? Tabii ki Ahmet Mithat Efendi gelecek. Tanzimat döneminin en önemli hikaye ve roman yazarlarından, yazı makinesi, Hacı-i Evvel, ilk öğretmen diye özelliklere sahip olan özellikle çok üretken bir yazarımızdır. Tanzimat birinci döneminin en büyük roman ve hikaye yazarlarının başında gelir. Hikayemiz Letaif-i Rivayat diye bilinir. Yani Türk edebiyatındaki ilk hikaye olarak bilinen eserimizdir arkadaşlar. Daha sonra baktığımızda yine arkadaşlar bu dönemde Küçük Şeyler diye bir hikaye kitabı karşımıza çıkıyor. Bu eser ise Batı tekniğine uygun, yani işte hikayeyi biz Batı edebiyatından aldığımız için oradaki tekniğe uygun ilk hikayemiz ise Küçük Şeyler adlı eser. O da Sami Paşazade Sezai'nin eseridir arkadaşlar. Devam ediyoruz ve arkasından şöyle bir şey görüyorsunuz. Hikayenin yapı unsurları. Şimdi biz dünya edebiyatında hikayeye baktığımızda hikaye Maupassant, yani olay hikayeciliği dediğimiz hikayecilik vardır. Maupassant tarzı diyoruz biz buna. Bir de durum hikayeciliği vardır arkadaşlar, ya da kesit hikayeciliği de diyoruz biz buna. Kesit hikayeciliği ya da durum öykücülüğü dediğimizde bu da Çehov tarzı. Dünya edebiyatında Rus yazar Çehov'un arkadaşlar başını çektiği bir hikaye tarzıdır. Peki bizde 4 unsur var. Romana da benzer. Yani mekan olmak zorunda hikayede, zaman olmak zorunda hikayede, kişi olmak zorunda, bir de olay örgüsü olmak zorunda. 4 unsur olmadan hikaye olmaz. Ama şunu da unutmayalım. Hikaye romana göre daha dar kalıplar içerisinde, daha dar bir konuyla, daha dar bir çevreyle yazılan bir yazı çeşididir sevgili arkadaşlarım. Peki devam edelim. Hikaye ile ilgili neler diyebiliriz? Şimdi hikayede ve romanda aslında 3 tane anlatıcı vardır. Bunlar kimlerdir diye baktığımızda kahraman anlatıcı, üçüncü kişi anlatıcı arkadaşlar ya da biz buna gözlemci bakış açısıyla yapılan anlatıcı diyoruz. Bir de yine kişi olarak üçüncü kişidir ama hakim ya da ilahi ya da tanrısal bakış açısı diyerek bahsettiğimiz anlatım biçimleri vardır. Şimdi kahraman anlatıcı dediğimizde kahraman anlatıcı arkadaşlar bu bakış açısında biz neye bakıyoruz? Yani hikayenin ya da romanın kahramanı kim? Bu kişinin gözünden her şey anlatılır. Dikkat edin, kahraman anlatıcının gözünden anlatılıyorsa sadece kahraman anlatıcının bulunduğu arkadaşlar olaylar anlatılabilir ve çevre anlatılabilir. Dolayısıyla orada kısıtlı bir anlatım vardır. Sadece kahramanın bulunduğu yerler anlatılır. Ben yani birinci kişiye göre anlatılır. Bunu da unutmayalım. Bakın birinci kişi yani ben kişisine göre anlatılacak. Üçüncü kişi anlatıcı ya da gözlemci bakış açısı. Biz buna kamera sessizliğiyle yapılan anlatım diyoruz. Bakın kamera yani hiçbir müdahale olmadan yapılan bir anlatımdır. Ve bu anlatımda arkadaşlar gözlemci bakış açısı diyoruz biz buna. Dışarıdan nasıl görüyorsa onu anlatır. Yani kendi bir takım kahramanda olduğu gibi duygularını katamaz veya tanrısal hakim bakış açısında olduğu gibi ne hissettiğini söyleyemez. Kamera ne görüyorsa onu anlatır. Üçüncü kişi anlatıcıda ise yani hakim anlatıcı dediğimiz anlatıcıda yine bakın burada da üçüncü kişi var, burada da üçüncü kişi var. Bunları karıştırmayalım birbirine. Ama aradaki fark ne? Gözlemci bazı sadece gördüğünü anlattığı için duyguları anlatamaz. Ondan sonra arkadaşlar iç dünyasını anlatamaz ama hakim bakış açısında her şeyi anlatır. Gözlemci de dahil olmak üzere her şeyi anlatabilir. Yani burada aslında bir nevi iki anlatım biçiminin burada birleşmiş hali vardır. Yani hem kahramanı birleştiriyor hem gözlemciyi birleştiriyor. Bütün her şeye hakimdir. Bütün olayların girişini, gelişmesini ve sonucunu verebilir. Ve en sonunda hikayeyi de hakim bakış açısında istediği gibi ne yapar, bitirir. Aslında bu bir nevi yazarın kendi bakış açısıdır. Yani buradaki anlatan kişi aslında yazardır deriz. Unutmuyoruz, romanda da böyledir. 3 anlatıcı romanda da vardır arkadaşlar. Hikayede de olduğunu tekrar hatırlatmış olalım.
Şimdi biz dedik ki dünya edebiyatında iki tip hikaye vardır. Neydi bu? Olay hikayesi ve durum hikayesi dedik. Olay hikayesi Maupassant tarzı hikaye, durum hikayesi Çehov tarzı. Aynı zamanda buna kesit öykücülüğü de diyoruz biz. Bakın kesit öykücülüğü. Olay öykücülüğünde birazdan söyleyeceğiz. Durum öykücülüğü ile farkını bahsedeceğiz. Şimdi ne vardır? Bir olay vardır. Yani bir giriş, gelişme, sonuç ya da biz buna serim, düğüm, çözüm bölümleri diyoruz arkadaşlar. Unutmayın. Evet sevgili Ali, sevgili Ahmet, çok güzel dinliyorsunuz. Sınıfım yine her zamanki gibi gayet güzel, heyecanlı. Yeter de burada arkadaşımız. Evet Mehmet de arkada. Evet Emre de birazdan bize katılacak. Peki olay hikayeciliğinde ne ön plana çıkıyor? Merak unsuru ön plana çıkar. Belirli bir sondan söz etmek mümkündür. Çünkü giriş, gelişme, sonuç olduğu için. Yani hikayenin bir giriş bölümü vardır, bir gelişme bölümü, bir de tabii ki sonu vardır hikayenin. Dünya edebiyatında Maupassant arkadaşlar, Türk edebiyatında da en güçlü temsilcisi Ömer Seyfettin'dir. Unutmuyoruz. Bakın dikkat edin. Dünya edebiyatında Maupassant'tır. Türk edebiyatında da Ömer Seyfettin de arkadaşlar bizim olay hikayeciliğin en büyük temsilcileri. Peki gelelim durum öykücülüğüne. Peki burada bir giriş gelişme sonuç var mıdır? Yoktur arkadaşlar. Bakın serim, düğüm, çözüm planına uygun bir anlatım izlenmez diyor. Çünkü hikayenin nasıl başladığını ve nasıl bittiğini anlayamıyoruz. Anlayamadığımız için de böyle bir sorun var. Olay değil, olaydan bir kesit, olayın kişide bıraktığı etki vardır burada sadece. Bu da aklımızda olsun. Dikkat edin buna da. Merak öğesi ikinci planda kalırken hayal, bakın merak yok. Merak ikinci planda kalıyor. Ama olay hikayeciliğinde merak çok önemliydi. Bakın şurada hayal, düşünce unsurları öne çıkar diyor. Bakın hayal ve düşünce ön plana çıkıyor. Genellikle belirli bir son yoktur diyor. Evet, yani durum hikayeciliğinin nasıl bittiğini anlayamayız. Okuyucu hikayenin bitmediği izlenimine kapılabilir arkadaşlar. O yüzden sanki hikaye devam ediyormuş, sanki hikaye devam edecekmiş gibi bir anlayış hikayede kendini gösterir. Peki dünya edebiyatında kimdir? Anton Çehov, Rus yazarlardan arkadaşlar önemli bir isim. Bizde en güçlü temsilcisi Memduh Şevket'le Sait Faik'tir. Sait Faik'in birçok hikayesi vardır biliyorsunuz. Alem Dağ'da var bir yılanlar arkadaşlar, bir sürü eseri vardır. Özellikle balık, balıkçılık üzerine böyle yazdığı bir sürü eseri vardır. Gelelim arkadaşlar, evet hikayeleri karşılaştırdık birbirinden. 1923-40 yılları arasında Türk hikayesinin özelliklerine şöyle bir bakalım arkadaşlar. Evet. Sevgili arkadaşlarım geldik şimdi 23-40 arasında hikayede. Bakın görsellerimizde görüyorsunuz 23-40 arasındaki görsellerimizde size fikir verebilir tabii ki. Şimdi bir defa bu dönemki hikayede milli mücadele var mıdır? Vardır.
Anadolu insanı var mıdır arkadaşlar? Tartışmasız vardır. Özellikle Anadolu insanının yaşantısı, Anadolu insanının kültürü, bunlar veriliyor hikayede. Ve Cumhuriyet'in kazanımları tabii ki en önemli. Özellikle hikayede ve romanda en çok bu dönemde 23-40 arasında Cumhuriyet'in kazanımları bize neler getirdi Cumhuriyet? Cumhuriyet'le birlikte biz neleri yaşamaya başladık? İnkılaplar ve hayatımıza giren diğer değişiklikler. Bunun yanında arkadaşlar özellikle günlük hayat, bakın ahlaki konular, işçi işveren ilişkileri ve ekonomik eşitsizlikler. Hatırlarsanız önceki derslerimizde romanda da bahsetmiştik bunlardan. Romanda da bunlar karşımıza bizim çıkıyordu zaten. Evet, demek ki 23-40 arasındaki hikaye konularında unutmuyoruz. Milli mücadele anlayışı çünkü devam ediyor. Milli mücadelenin bıraktığı etkiler, tesirler, ondan sonra Anadolu insanının yaşantısı, kültürü, çektiği sıkıntılar, Cumhuriyetin kazanımları, inkılaplar, günlük hayatımız, ahlaki konular, işçi işveren ilişkileri ve ekonomik eşitsizlikler. Arkadaşlar bakın buradaki resimlerimizde köy hayatı, burada görüyorsunuz Anadolu hayatı, ondan sonra inkılaplar, Atatürk'ün devrimleri gibi. Peki şimdi geldik Milli Edebiyat döneminde eser veren kimi sanatçılar bu dönemde de eser vermeye devam ediyor. Çünkü neden? 23-40 dediğimiz dönem bir uzak bir dönem değil arkadaşlar. Yani 1923 yılında, 1911 yılında Milli Edebiyat dönemi başlıyor. Bakın Milli Edebiyat, Milli Mücadele dönemi başladı. 23'e kadar bu dönem sürüyor. Bu dönemde yaşayan bütün yazarlarımız aynı zamanda Cumhuriyet döneminde de yaşamaya devam ediyorlar ve Milli Edebiyat döneminde eser veren kimi sanatçılar bu dönemde de eser vermeye tabii ki devam ediyorlar. Peki edebi eserlerde realizmin etkileri gözlenir. Bakın realizmin etkileri gözleniyor. Dikkat ederseniz. Gerçekçilik kendini gösteriyor. Gözlem kendini gösteriyor. Maupassant tarzı hikaye. Evet. Çünkü Milli Edebiyat anlayışında Ömer Seyfettin başı çekiyordu. Bu dönemde de yine Milli Edebiyat döneminin etkileri devam ediyor. Çehov tarzı hikayelerde zaman zaman yazılmıştır. Memduh Şevket Esendal gibi isimler tarafından. Sait Faik biraz daha sonra. Sadri Ertem, bakın Refik Ahmet Sevengil, Selahattin Enis gibi yazarlar toplumcu gerçekçi hikayenin ilk örneklerini vermişlerdir. Toplumcu gerçekçilik romanda bahsetmiştik. Hatırlarsanız daha çok toplum yaşantısını arkadaşlar, ondan sonra işçi işveren ilişkileri, köylünün hayatı gibi konuları ele alan hikaye türüdür. Aynı zamanda roman türüdür de. Özellikle 1928 sonrasında dergilerde Mizahi hikayeler ve aşk hikayeleri de yayımlanır arkadaşlar. Bakın 28 sonrasında mizahi hikayeler ve aşk hikayeleri de ne yapılmış? Yayımlanmış. Peki eserlerin dili son derece sadedir. Sade bir dilimiz vardır. Memduh Şevket Esendal, Sabahattin Ali, Sait Faik dönemin en yenilikçi hikaye yazarlarıdır arkadaşlar diyebiliriz. Özellikle de tabii ki yenilikçi hikaye denince Çehov tarzı hikaye ön plana ne yapıyor? Çıkıyor. Peki 23-40 arasında öne çıkan hikaye yazarlarımız kimlerdir dediğimde hemen sınıfımdan evet sesler yükseliyor. Sebahattin Ali'leri söyleyenler var, Sait Faik'leri söyleyenler var, Memduh Şevket'leri söyleyenler var. Evet, aferin sevgili sınıfım. Gayet güzel takip ediyorlar. Arkadaşlar sizler de tabii ki ekran karşısında ne yapıyorsunuz? Derslerimize ciddi bir şekilde katılım gösteriyorsunuz. Peki dedik ki ilk olarak Sabahattin Ali. Arkadaşlar baktık. Nedir hikayelerinden en ünlülerinden? Ses ve Kanı'yı görüyorsunuz. Bakın iki tane hikayesi. Sait Faik yine bizim biraz önce de bahsettik. Özellikle Çehov tarzı hikayeciliğin en önemli isimlerinden Son Kuşlar, Lüzumsuz Adam, Memduh Şevket, bakın Otlakçı, Pazarlık gibi, Sadri Ertem, İndir Bacayı, Kaldır Bacayı, Ercüment Ekrem Talu, Teravihten Sahura diye bir hikayesi var. Reşat Nuri Güntekin yine bizim edebiyatımızın en ünlü romancı ve hikaye yazarlarından biri. Leyla ile Mecnun'u var hikaye tarzında. Nahit Sırrı Örik tiyatrocu ama hikayelerde vardır eski resimler diye. Fahri Celalettin Göktulga, o da Talak-ı Selase diye bir hikaye kitabı döneminde çıkardığı bir hikaye kitabı mevcut. Peki şimdi geldik en ünlü hikaye yazarlarımızdan bazılarına özellikle değinelim arkadaşlar. Milli Edebiyat döneminin en ünlü hikaye yazarlarından biridir. Daha sonra Cumhuriyet döneminde de sarkıyor tabii ki. Artık bunu söylemiyoruz. Milli Mücadele dönemi diye geçiyor. Arkadaşlar Milli Edebiyat'tan sonraki dönemlerde Cumhuriyet döneminin 23-40 arasında kapsar deriz. Peki Refik Halit Karay. Evet, çok ünlü bir hikaye yazarımız. Aynı zamanda romancı. Ünlü bir nesir yazarı. Fecrati döneminde yaşıyor. Milli Mücadele, Milli Edebiyat döneminde eser veriyor ve Cumhuriyet döneminde de tabii ki eser vermeye devam ediyor. Çevirmenlik yapmış gazetelerde. Evet, dergilerde mizahi yazılar yazmış. Özellikle bir lakabı var ki unutmayacağız. Kirpi. Bakın bu lakabı önemli bizim için. Siyasi hicivler yazmıştır. Hikaye, roman, anı, günlük, fıkra türünde eserleri mevcut. Özellikle gurbet hikayeleri ve memleket hikayeleri en ünlü iki hikaye kitabıdır. Çok önemli, bakın unutmayın. Gurbet hikayeleri ve memleket hikayeleri. Refik Halit Karay deyince bu iki hikaye evet aklımıza gelecek. Peki daha çok hangi konularda yazmış Refik Halit Karay? Anadolu, Anadolu insanı, yabancılaşma eserlerinde en çok öne çıkan 3 konu: Anadolu, Anadolu insanı ve Yabancılaşma. Peki realist yazarımızdır. Yani gerçekçidir. Aynı zamanda gözleme çok önem verir. İyi bir gözlemcidir. Güçlü bir gözlemcidir. İstanbul ağzını kullanıyor. Dönemde en iyi Türkçeyi kullananlardan biridir. Sade ve akıcı bir üslubu vardır. Eserlerinde mahalli söyleyişlere, kaba sözlere yer vermemiştir arkadaşlar. Bu da bizim hikayeciliğimizin gelişmesi açısından son derece önemli. Genel olarak şöyle bir baktığımızda Refik Halit Karay'ın hikayelerinde neler görüyoruz, neler var? Gurbet hikayelerini söyledik, memleket hikayelerini söyledik, en önemli iki hikaye kitabını söyledik. Peki bunun dışında romanlarında neler var? Nilgün, Bugünün Saraylısı, bakın dikkat edin. İstanbul'un İç Yüzü, Yer Altında Dünya var. Bakın bir eser, eserleri şöyle başlıklarını koyalım. Karlı Dağ'daki Ateş, bir de Kadınlar Tekkesi diye yani başlıca romanlarını saymış olalım. Evet, Kirpi takma adıyla ne yapıyordu? Mizahi yazılar yazıyordu. Evet sevgili sınıfım, Kirpi'yi unutmuyoruz. Kirpi çok önemli. Evet sevgili Ayşegül arkadan bağırıyor. Evet Kirpi, Kirpi. Kirpi Refik Halit Karay'ın o dönemde arkadaşlar takma isim tarzında işte yazı yazma modası başladığı için o da bunu kullanıyor. Kirpi. Kirpi'nin dedikleri diye yazdığı mizahi yazıları var. Guguklu Serhat, Bir İçim Su, Bir Avuç Saçma, Üç Nesil, Üç Hayat. Peki geldik Memduh Şevket Esendal. Yine hikaye türünün en önemli isimlerinden biridir edebiyatımızda. Memduh Şevket Esendal dönemin yenilikçi yazarlarından biridir. Çehov tarzı hikayenin Türk edebiyatındaki ilk örnekleri. Bakın bu önemli. Çehov tarzı hikayeciliğin ilk örneğini Memduh Şevket veriyor. Sait Faik ondan sonra, Sait Faik daha modern hikaye tarzına ne yapıyor? Devam ettiriyor ve geçiş yapıyor. Sadece hikaye ve roman türünde eserler kaleme almıştır Memduh Şevket Esendal. Bakın dikkat edin, hikaye ve roman türünde eserler kaleme alıyor. Kendi deyimiyle topluma ayna tutan bir sanatçıdır. Güçlü bir gözlemcidir yine. Sıradan insanların en basit davranışlarını, hareketlerini, eserlerine konu edinmiştir. Peki insan ilişkileri, ilişkilerin birbirine uyum sağlama zorluğunu okuyucuya sezdirir. Evet, insan ilişkilerindeki sıkıntıları ne yapar? Eserlerine yansıtır. Eserlerinin en belirgin özelliklerinden biri de çok iyimser bir hava taşıması. Evet, bunu çizelim. Merak uyandırması, yani okudukça okuyucunun ilgisini uyandırıyor. Sonuna kadar okunmasıdır. Dili son derece sade ve süssüz. Evet, dönemin hikaye dili güzeldir arkadaşlar. Genellikle kısa cümleler kurulur. Kahramanlarını çevrelerine uygun konuşturur. Memduh Şevket Esendal. Otlakçı'dan bahsettik zaten, söylemiştik. En ünlü hikayelerinden biridir. İhtiyar Çilingir, Mendil Altında, Kelepir, Bir Küçük Çiçek, Hava Parası, Ev Ona Yakıştı, Temiz Sevgiler. Romanları da var arkadaşlar. Ayaşlı ve Kiracılar çok ünlü. Unutmuyoruz. Vassaf Bey. Evet, sınıfın başka ne vardı? Miras. Unutmayın. Evet, Miras.
Ayaşlı ve Kiracıların altını çiziyorum. Özet olarak bilmeniz gereken bir roman. Evet. Geldik Sabahattin Ali'ye. Dönemin yine en önemli arkadaşlar romancı ve hikayecilerinden biridir. Sabahattin Ali. Günümüzde bile iyi okunan bir yazardır. Toplumcu gerçekçi anlayışta ne yapar? Yazar. Özellikle sanatkar hikayecisi olarak kabul edilir. Bakın böyle bir ifade var. Sanatkar hikayecisi. Dönemin yenilikçi yazarlarındandır. Bakın yenilikçi yazarlarımızdan biri. Yazarın hayatına önce şiirle başlıyor. Sonra hikaye ve romana yöneliyor. Bu da çok önemli. Sabahattin Ali'nin çok güzel şiirleri vardır. Arkadaşlar yazdığınızda karşınıza çıkar. Mutlaka böyle görürsünüz. Mutlaka okumanızı da tavsiye ediyorum. Bazıları işte şarkı sözü de olmuştur. Sanatı araç olarak görse de sanatkarlığını eserlerine başarıyla yansıtmıştır. Yani sanat onun için bir araçtır. Ama bunu başarıyla ne yapıyor? Yansıtıyor. Yani işini çok iyi yapıyor Sabahattin Ali. Peki başka? Anadolu insanının yaşantısını yansıtıyor. Toplumsal eşitsizliklere karşı çıkıyor. İşçi işveren ilişkilerini, köylü ağa ilişkilerini ve aşk konusunu ne yapıyor? Eserlerine yansıtıyor arkadaşlar. Eserlerinde realizmin etkisi de tabii ki görülüyor. Maupassant tarzı hikayecidir. Yani dikkat edin, Maupassant tarzı hikayecidir. Çehov tarzı değil. Yani bir olay hikayecisidir aslında. Canlı ve etkileyici bir üslubu vardır arkadaşlar. Hayatın içinden geliyor kendisi. Hikayelerinin en belirgin özelliği beklenmedik bir sonla bitmesidir. Evet bakın son derece gizemli ve güzel bitiyor sonu hikayelerinin. Bu da onun hikayelerinin okunmasındaki en ünlü, en önemli etkenlerden biridir. Peki geldik hikayelerinde neler var? Ses var, Kanı var, Sırça Köşk var, Yeni Dünya var. En ünlü hikayeleri roman, evet romanlarını bilmemiz gerekiyor. Kuyucaklı Yusuf, İçimizdeki Şeytan, Kürk Mantolu Madonna. Günümüzde de çok okunan romanlar. Sabahattin Ali günümüzde de gerçekten takip edilen yazarlardan biridir arkadaşlar. Bilgimiz olsun. O yüzden özellikle bu üç romanının özetini bilmemiz bizim açımızdan faydalı olur. Peki geldik Sait Faik'e geldik. Sait Faik Türk hikayesinin usta kalemlerinden biridir. Dönemin yenilikçi yazarlarından hikaye, şiir, roman türlerinde eserler vermiş. Çehov tarzı hikayeciliğin Türk edebiyatındaki en güçlü temsilcisidir diye biliyoruz. Hikayelerinde kahramanlar genellikle balıkçılardan, hallaç, kayıkçı ve serseriler gibi sıradan insanlardan oluşturur. Gözlemlerini kendine özgü anlatımla okuyucuya ulaştırır. Günlük konuşma dilini eserlerinde kullanır. Çünkü bakın zaten seçtiği kahramanlar ona dönük. Duru ve şiirsel bir anlatımı vardır. Evet, son derece şiirsel bir anlatım var. Çehov tarzı hikayecilikte zaten biraz da böyledir arkadaşlar. Aklınızda olsun. Peki neler vardı? Lüzumsuz Adam, Son Kuşlar, Semaver, bakın dikkat edin. Havuzbaşı, Kumpanya, Alemdağ'da Var Bir Yılan, Az Şekerli, Tüneldeki Çocuk.
Romanları da var. Kayıp Aranıyor, Medarı Maişet Motoru ya da Bir Takım İnsanlar diye de geçiyor. Havada Bulut arkadaşlar. Özellikle hikayeyle ilgili 1923-40 arasında en önemli hikayecileri paylaştık. Bir sonraki dersimizde devam edeceğiz. Hikayenin diğer dönemlerdeki hikayeleri de değineceğiz. Diğer dersimizde görüşmek üzere. Kanalımıza abone olup beğenirseniz bizleri çok memnun edersiniz. Sizlere iyi çalışmalar diliyorum.